Hoş geldiniz.
E, Bay Luo Gen, e, Yiwu Ulusal Halk Meclisi Daimi Komitesi Müdür Yardımcısı kendisi.
Evet, hoş geldiniz.
E, Bay Vian Ligang, e, Yiwu Uluslararası Ticaret Kapsamlı Reform Pilot Çalışma Grubu Ofisi Müdür Yardımcısı kendisi.
Hoş geldiniz. Evet.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Çin'in Yiwu şehrinden konuklarını makamında ağırladı. Ziyarette Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanı Nursel Usta Mehmetoğlu ve Büyükşehir Belediye Meclisi Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Mehmet Güzgülü de hazır bulundu. dört yüz yetmiş beşinci Uluslararası Manisa Mesir Macunu Festivali kapsamında Çin'in Yiwu kentinden konukları Manisa'da ağırlamaktan büyük mutluluk duyduğunu ifade eden Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, konuklarına Manisa ve Mesir Macunu hakkında çeşitli bilgiler verdi.
Bizim mesirimiz, lokumumuz,
This is every kind of uh, message, uh, paste, tea, and everything.
çayımız, efendim, üzümümüz, yani Manisa Ovası'nda, Gediz Ovası'nda üretilen ürünler ve
Uh, grape as well.
Çin'le ticari ve dostluk ilişkilerin artarak devam etmesi gerektiğine dikkat çeken Başkan Ergün, Manisa'nın köklü tarihi, tarımı ve sanayisiyle önemli bir şehir olduğunu vurguladı. Manisa'nın oldukça güzel bir şehir olduğunu belirten Yiwu Ulusal Halk Meclisi Daimi Komitesi Müdür Yardımcısı Luo Gen de Türkiye-Çin arasındaki ticari ilişkilerin güçlendirilmesi gerektiğini söyledi. Konuklarına mesir macunu ve mesir çayı ikramında bulunan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, mesir macununun faydaları hakkında da bilgiler verdi. Konuşmaların ardından Manisa Büyükşehir Belediyesi ile Yiwu arasında dostluk değişim anlaşması imzalandı.
I hope we will uh, do better.
bunu bağlarlar artık.
Yeah.
Evet. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Atılan imzaların hayırlı olmasını dileyen Başkan Ergün, Luo Gen'e Osmanlı İmparatorluğu döneminden temsili kaftan hediye etti. Başkan Ergün, Çin heyetine içerisinde mesir macunu ürünlerinin yer aldığı çantalardan da takdim etti. Yiwu Ulusal Halk Meclisi Daimi Komitesi Müdür Yardımcısı Luo Gen de Başkan Ergün'e Çin'in eski çarşısının resmedildiği bir tablo hediye etti.
Okay, okay. Bu e, market pazardaki insanları gösteriyor en eski zamanda. En eski Çin'in en eski zamanı marketini, e, pazarını gösteriyor. What is the value?
Teşekkür ederim. Çok anlamlı ve güzel hediye.
E, İpekten
老子抓长沙不跑
Çok
yapılmış bu.
咋的？
teşekkür ederim.
老子，
Çok sağ olun.
Thank you very much.
来来。